Arkadaşlar herkese merhabalar. Ark Survival Ascended Ragnarok bölüm 18'e hepiniz hoş geldiniz. Profesörüm sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi dostlar bu bölümümüzde tam da karşımızda gördüğünüz üzere mamut evcilleştirmeye geldik. Şimdi Devran, ben buraya kolay bir mamut tuzağı koyacağım. Bakayım büyük ayı tuzağına mamut düşüyor mu? Hemen görelim abi.
Geliyor bu arada.
Tamam.
Görüyorsun zaten.
Bir tane buraya koyacağım. Bir tane de şuraya koyacağım. Şöyle yapacağım. Bir tane de hayır hayır.
Ben vurayım mı alttan alttan?
Hayır evet vur vur. Ama bana doğru önce gelsin.
Tamam.
Bakayım düşüyor mu tuzağa?
Tezgah lan bu.
Aa, tuzağın etrafından dolanıyor şerefsize bak.
Tezgah lan.
Aa. Eko oradan çıkman lazım.
Allah belanı versin.
Vuruyorum da ben.
Vay şerefsiz vay. Neyse ben bunu taşla baga sokarım. Sen devam et.
Tamam.
Dur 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 düştü.
Bayıldı.
Düştü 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 düştü.
Çok güzel. Çok.
Harikasın. Ama oğlum
Tuzaklara dikkat et. Kendin şey yapma. <laughs>
kaldırıyorum hemen.
Ha, düşme.
<laughs>
Valla kendi kurduğumuz tuzağa kendimizi yakalanmayalım.
Evet büyük sıkıntı olur.
Şimdi diğerine
Bu ergen zaten erken uyanmaz. Bakayım bu dişi miydi? Ona göre diğerini düşürelim. Oo dişi 145 level hem de. Bir dakika lan.
tamam.
Heh, bir an dedim ki çok hızlı uyanıyor da yok. Bu çok kolay düşüyor zaten Devran. Yani düşmesi konusunda sıkıntı yok. Sorun olan şey buz diyarında bir hayvan düşürdükten sonra onu korumak.
Şimdi 150 de karşımızda ne bu? Erkek. Çok güzel.
Harika o zaman oğlum. Vallahi harika ötesi hatta. Bunu da aşağı çekmem lazım. O zaman bir tane vuracağım, aşağı doğru kaçacağım. Bakayım gelecek mi?
Yani ben de o gele gele ben de onun kafasına kadar.
Yok vurma vurma, bırak aşağı gelsin. Diğerleri gelirse sıkıntı. Orada çok fazla kurt var.
Şöyle gelsin.
Gelsin. Gel abi. Gel abi. Gel beni ye abi. Gel abi. Beni toynakla abi beni. <laughs> Sana mı geliyor lan bu, ben mi yanlış görüyorum? Harbi sana doğru geliyor. En son sen vurdun ya.
Sıkıntı yok, gelsin.
Aynen.
İşi
Gel gel bir tane daha vur kafasına o zaman. Hatta sana gelmesi benim işime gelir. Oha oğlum nereden vurdun onu öyle?
uzaktan vuruyor.
Yayla vuruyorsun değil mi?
Aha.
Dur biraz daha gelsin. Tam vurma vurma. Biraz daha gelsin Devran. Demek ki kafaya vurdun. Arbaletle vurmuyorsun.
200 bilmem kaç.
Ok ve yayla vuruyorsun, doğru mu?
Yani
Onun hasarı o kadar değil, ben biliyorum. Arbaletle vur. Her zaman arbaletle. Arbalet çok daha güçlü hasar atıyor. Tek tek at bakayım. Tamam.
120.
Tamam.
Hiç. Çok iyi.
Eforsuz. Baba eforsuz. Şimdi Devran. Sorun ne biliyor musun?
10 numara. Biz bunlara ne bulacağız?
Bunları burada korumak.
Gelişmiş et mi?
Gelişmiş et değil. Bunlar otçul. Bunlar çok çok geç evcilleşiyor. O yüzden biz bunlara şey koruyacağız.
Asıl neyi merak ediyorum biliyor musun? Ormanda biz evcilleştirdik ya iki tane Tayliko.
Evet.
Onların şeyleri orada şu an. Buraya ne kadar uzaklıkta ya.
Bunları burada bırakırsak bir şey olur mu?
Bırakırsak sıkıntı. Direkt buraya hayvan spawn olur. Biz geri geldiğimizde burada bir tanesi bile kalmaz muhtemelen. Bunlar onların iki katı daha geç evcilleşiyor biliyor musun? Çok inanılmaz düzeyde geç evcilleşiyor. O yüzden bunları burada bırakamayız.
O zaman korumaya almamız lazım bunları.
Evet. Sen bir bekle bakayım. Bir ben şöyle işaret...
Aslında eve dönebiliriz. Eve dönebiliriz. Bir malzeme alabilirsin orada.
Malzemeyi evden almamıza gerek yok işte profesörüm. Bak burada bize şey...
Bir aşağısı.
Bakayım etrafa. Aynen bir aşağısı.
Ayı var, sular var.
Bir tane de Yutranus bulmamız lazım dişi. Evet. Şimdi spawn olmuşlardır abi, ben şu an. %80 ihtimalle spawn oluyorlardır şu an.
Anam burada olması gerekmiyor mu? Dur bakayım.
Evet buradalar. Buradalar. Ben görüyorum onları. İyi, hiçbir şey de spawn olmamış lan. Ulan bir şey söyleyeyim mi?
İyi.
Şu an %100 spawn olmuşlardır dedim, yemin ederim.
Su yukarıda olmuş herhalde. Yukarıda olan var gene diye gördüm.
Evet. Sen şimdi burada bekle Devran, aynen. Gelen giden hiçbir şey olmasın. Abi sen önce bundan 1, 2, 3, 4, 5 tane 10 tane bir şey olmaz. Şimdi Devran bunlar büyük. Bu bize kesinlikle yetmez. Sen hemen aşağı iniyorsun. Bize lif getiriyorsun.
Tamamdır. Şuralarda tehlike yok. Şuralardan biraz dip topluyorum.
Hayatta yetmez oğlum bize bunlar. Sakin oğlum, klavyeyi mi kıracaksın? Bir kere basılı tut zaten şey yapıyor. Topluyor.
Çok mu geliyor sesi?
<laughs> Kulak tırmalar cinsten hem de. Tamam. Bunun işlemi tamam. Şimdi abi sen... Lan havuç bu kadar az mı kaldı lan? Oğlum nasıl olur lan? Dün o kadar topladım ben bunlardan. %3. Verimlilik %100 ama. On Devran bu olursa var ya. Yemin ederim harika olur.
10 numara olur.
Baba full çekerse harikanın hatta ötesinde olacak. Bu uyanmaz. Ona %100 eminim. 82 tane çok olabilir sana. Şunu ver. Şu kadarını al. Şundan da bir ver. %12. 3-3 gidiyor galiba.
Tamam.
Tamam. Bir tanesi garantiye alındı.
O zaman diğerini.
Ben şuradan biraz odun kasacağım. Odun ve saman. Onlar bana lazım. Bakayım etrafta spawn olan bir şey var mı? Etrafta spawn olan bir şey de gözükmüyor Devran şu an. Rahatız yani o konuda.
İyi ya.
Bak bir kere basılı tut klavyeyi. Zaten bir Devran topluyor. Mouse'u bir kere basılı tuttum mu topluyor zaten. Tak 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 tak. Dur bir dakika. Odun topla. Topla abi. 100. Güzel. Oğlum bak şu buz biyomundaki ağaçlardan baya malzeme çıkıyor, görüyor musun?
Lif çok çıkıyor. Tam onu diyecektim. Lif de çok çıkıyor.
Evet gel gel. Ne kadar çıkardın?
Allah bir bakayım bir. 323 tane.
Kaç?
323.
3, yeter yeter gel. 6 tane var çünkü zaten. Şimdi ne istiyormuş? Ay deri. Dur. Ejderde deri vardır. Tamam güzel. Bırak hayvanın üstüne, ben direkt oradan alayım.
Tamam.
Tamam. Tamam. Net işimizi görür. Şimdi ben şunları teker teker. Bir sen yükselirsin, etrafa bakarsın gelen giden var mı diye. Ben şuradan yine başlarım.
Bir tehlike yaratacak şöyle bir yuvarlak çizeyim. Oo, burada bayağı bir mamut varmış.
Burada tam mamut diyarı.
Yani bayağı var.
Şimdi sen şöyle göz gezdir. Bir tane bize şey bulabiliyor musun?
Ne?
Bekle. Şimdi söyleyeceğim sana. Abicim sen şimdi şuradan bir 10 tane de sen ye.
Ben
Sana zahmet. Bunlar zaten çok geç uyanıyor arkadaşlar. O konuda rahat olun. %3.1. Bu da %100 verim. Harika.
mamut bunları ne yapmış böyle, kurtları mahvetmiş.
Mamutlar çok güçlü. Bir alalım, sen o zaman göreceksin.
Bunu öldürür müyüm ben? Kaç lira var bu? Bir bakayım. Hazır yara almışken.
Tamam. Burası garanti. Burada uçan bir şey gelmez. Burada yok zaten. Dur bakayım lan. Günlük gergedan kaç level? 95. Daha iyi bir level lazım baba. Donuyor muyum? Yapma be oyun. Uy abi ejder burada kan ağlatıyor ya. Kaç level o profesör?
85 yerim ben bunu ya.
Sen bilirsin ama yüksek bir saldırı yapsana ona. Niye öyle uğraşıyorsun ki?
Bu arada arkadaşlar taylikoları çiftleştirdim. Aa dur lan. Yanımda mı? Heh. Evet. Bakın ne çıktı. Dur. Güzelce göstereyim. Ne bu? Sen gel abi. Gerisine ihtiyacımız yok. Bakın arkadaşlar ne çıktı. Mutasyon dişi tayliko. Mutasyon olduğunu nasıl anlarsınız diye sorarsanız arkadaşlar şuraya gelin. Şuna tıklayın. Bakın burada random mutasyon 1 yazıyor. Genelde burada da yazar.
Oğlum o ne lan öyle?
Burada var. Korkuttun lan beni.
Mavili mavili.
Oğlum mükemmel bir şey çıktı Devran ya. Baksana bir de statlara arkadaşlar. Bir de mutasyonda şöyle bir şey var. Bir tane özelliği arttırıyor. Bunda canı arttırıyor. Muazzam canı yüksek bir hayvan geldi. Ve buna level verdikçe cana diğer ortalama hayvanlardan daha yüksek level alıyor. Şimdi bu bununla kapışacak düzeyde midir acaba?
Yer ya 300 vuruyor. Halleder.
Bunu değil ya şeyden. Buna da güzel level kastırabiliriz. Ben basıyorum Devran, sen kovala. <laughs> Hoba. Hoba. Bize şu an öyle bir organik polimer lazım ki bulduğumuz her peygamber devesini maalesef patates edeceğiz. Renginin güzelliğine bakın ya. Vallahi var ya, renk harika olmuş hayvanda ya. Bir de çok kullanışlı değil mi Devran? Baksana.
Hı. Her tarafa
Hoba hop hop. Aha kırmızı drop'u gördüm vallahi.
sağda.
Evet. Oo işte bu bebeğim. Kaprosaçus değil de çok güzel bir silah çıktı ama üretilebilir ya. Abi üretilebilir problem ya. Üretilebilir olmamalı abi ya. Neyse. Baba sen gel. Seni de gösterdik zaten.
Aynen öyle.
Ejder'in hasarını özlüyorsun şu an değil mi? <laughs>
Dur yakma da beni, dur bir saniye bekle.
Devran. Ejder'in hasarını özlüyorsun şu an değil mi?
60-60 vuruyor ya. 60'tır.
Ya. Saatlerce uğraşırsın ona. Evet, organik polimerler gelin.
Ay bir de donduruyor ya, hiçbir şey yapamıyorlar bana. O da çok güzel.
Bir buff'lı vurdum şu an. Diğer şeye doğru gidiyorum Devran.
Oğlum o ne böyle?
Yeşil drop'un oradan geçiyorum. Gideceğim o diğer şeyi de alacağım. Aha bak organik polimer. Baba sizin adınız artık organik polimer.
Çok güzel. Kartlı şeylere bak.
Diğer drop'a mı gittin sen?
Akbabalara bak. Aynen aynen. Diğer drop'u da alayım. Arada da şeyleri zaten peygamber develerini kesiyorum. Bize lazım biliyorsun.
İyi.
Aa, dur aslında bakalım dur. Ben onlar için de bir yol yordam çizeceğim.
Yeşil drop var da 5 para etmez ya.
Açmadım bile ya. <laughs> Bir bak istiyorsan da. Ben açmadım bile.
Var mı etrafında yaratık maratık bir şey?
Evet, kırmızı drop burada. Bak iki tane artık atıyormuş. Normalde bir tane atardı ha. Normalde her zaman bir tane drop olurdu arkadaşlar. Ama şu an çölde iki tane kırmızı drop üst üste çıkmış.
Menzil düşsün diyor. Hayır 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 hayır. Kuştan indim, kuştan indim, kuştan indim. Hayır.
Ben çekmiyorum, hareket etmiyorum da. Bindi mi peki?
Yok. Binemiyorum.
Geliyorum sana doğru.
Gel gel.
Hadi bin.
Bindim kuşa. Lan tam indim baktım menzil düşsün diye çekiyor beni. Drop'un oradaydım.
Ne yaptın da niye indin ki? He.
Drop alacağım.
Tamam, şu an alabilirsin. Oy, 253'lük bir yay daha geldi.
Bakayım mı? Yok alamıyorum.
Şu an alabilirsin.
Çek.
Çünkü sana doğru geri geldi.
Bakayım mı?
Ne diyor ki?
Limon
Ya Yutranius'una başlayacağım şimdi ha. Gel yak yak. Bakayım şu ortamı.
etki etmedi herhalde.
Bir şeyler etmez olur mu? Aa, obsidyen var. O obsidyen götürürüz abi. Oha, 154 mü vuruyorum? Sen domuzun özelliğine bak sen. Devran çok yardımcı oluyorsun ha. Bu kadar yardım etme oğlum lan.
Tabii efendim.
<laughs> Kaç oradan kaç. Kaç sen oradan.
Oğlum 50-50 vuruyorum ya. Yak şunu beni de yakıyorsun.
Tamam. Abi bunu Tayliko ile almam lazım. Hemen ne yapacağız? Ama Tayliko bu ağırlığı taşıyabilir mi? O önemli şu an. Önce Tayliko'yu çıkartacağım.
Gel. Devran şeyle bana yardım et. Güçlü, en güçlü ne var şu an sende? En güçlü.
Bakalım. Rex var. İstersen.
Rex'i çıkar aynen. Rex'i çıkar. Sen ağır hasar atacaksın. Sana dur dediğimde duruyorsun, tamam kanka.
Tamamdır. Kuşu burada bırakayım ya da kozaya mı alsam?
Yo yo, kuşu kotaya kozaya al, kozaya al. Burada buz diyarında hiçbir şey sağda solda bırakma. Problemdir. Hadi bakayım. Şunun icabına bakalım.
Tamam.
Leveli biraz yüksek. Yoksa tek başıma dalardım.
Rex.
Kanama hasarı çok yüksek oluyor arkadaşlar bunların. Gel. Oo, 256 ne?
Bir tane vurayım o zaman.
Sen vur. Sen birkaç tane vuracaksın oğlum. O iki tane ölecek hayvan değil. Dal. Helal lan, zaten sana kafa atamıyor bir de ha.
Ha, benim yanımdan yaklaşamıyor.
Vur vur vur, ben sana dur diyeceğim. Tamam şimdi salsana bana.
Tamam bıraktım sana.
Aynen bırak sana saldırsın, önemli değil.
Bana hiçbir şey yapamıyor. Saldırsın.
Tamam. Ne öldürdü? Ha.
Ben vurmadım.
Oğlum level gelmedi. Sıfır level.
Bana da bir geldi sadece.
Lan nasıl olur ya? Sen mi öldürdün?
Yok öldürsem de bana bir sıradan bir seviye geldi. Bir level geldi yani. Bir level verecek zannetmiyorum.
Allah. Oğlum ne oldu lan demin, ben anlamadım ha. Gitti güzelim hayvan, anasını satayım boşa. Tamam tamam. Şeye geç. Vallahi ben de anlamadım. Kim öldürdüğünü de görmedim ha, anladın mı?
Ben bıraktım öyle.
Ha ben öldürmüşüm. Gözümüze sokuyorlar kardeşim. Zorla şişeyi alır mısınız diyorlar. Devran ben buradan almaya çalışacağım ama.
Alabilirsin ya. Çok peygamber devesi gördüm. Gel buraya.
Vallahi bir şeyler verdi. Detaylı bakamadım ama kayda değer bir şey de göremedim açıkçası.
Gel peygamber devesi.
Ha sniper mermisi 139'luk 135'lik şu. Oha. İyi. Bunu da su altında bir ay götürürüz.
Ananı işte bu olmaz.
Nerede peygamber devesi?
Öldürdüm öldürdüm.
Ejderimi görünce yılanlar nasıl kaçtı gördün mü?
<laughs>
Baba bu ejder ya ejder ya. Gel yukarı doğru çıkalım. Şey mamutların yanına doğru artık gidelim. %70'lere geldi onlar.
Oğlum bak yine atmosfer aynı olmaya başladı bak. Abi harika bir atmosfer. Abi burada bir ejderha var lan. Ejderhanın burada ne işi var?
Ejderham var.
Evet aşağıda.
Seninkiyle aynı herhalde.
Evet.
Ama o daha kıpkırmızı.
<laughs> Aynen. Evet. Sesler geliyor lan.
Gidin. Ses mi geliyor?
He, yağmur sesi. Kış sesi. Kış biyomuna girmiş.
Farkındaysan gittikçe böyle ejderhaların sayısı sanki artıyor.
Evet ben de anlamadım. Hele bir gel bir de şuraya bak. Yuvalarında var ya belki 5-50 tane belki vardır ha. Yuvayı hala tam göremiyorum. Bak şuradan yuvaya yakın bir yere geçeceğim arkadaşlar. Bir bakın ne kadar dolu. Hah, şuraya bir bakın. İki tane buraya bile gelmişler ama ben buradan biraz uzaklaşıyorum. Şimdi kovalar muvalar gelir şeyleri alır. Büyük sıkıntı.
Ama ben donuyorum. Niye donuyorum hala anlamıyorum. Gerçekten anlam veremiyorum. Üstümü de giyiyorum.
Diğer diğer gezdik. Ama istediğimizi <laughs> bulamadık. Şimdi başladığımız yere geri döndük arkadaşlar.
Harbi yani gerçekten diğer
Devran şu organik polimer şeyleri alacağız. Obsidyenleri. Unutturma. Aa dur bir tane.
bunları alacağız da.
Bir tane daha. Rhino kaç level? Rhino 55 level, 60 level olmaz abi. İşimizi görmüyor. Evet. Bunları evcilleştirip eve gidelim. Devamını da orada çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Mamut babaları getirdik. Muazzam levellerdeler. Biraz level kastık ve şimdi de burada size Mamut'un gücünü göstereceğiz. Bir Mahmud abiye Devran. Bir Mahmud abiye.
Mahmut abi.
Şimdi bunun şöyle güzel bir özelliği var. İki kişi binebiliyorsunuz. Biriniz arkada davulları çalıyor. Savaş davulu var üstünde. Diğeri de normal sürüyor.
Valla diğer davuldan daha iyi.
Şimdi aynen.
<laughs>
Şimdi şu özelliği, davulun özelliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hem yanınızdaki sizin ve yanınızdaki hayvanların staminasını yükseltiyor hem de korkularını azaltıyormuş. Şimdi çalkek yapacağım. Aha.
Ha şuna saldırmaya başlıyorum.
Aşağıdaki zaten barı görüyorsunuz. Aha müzik gitti Devran. Savaş.
Yanındakine tek attı. Oğlum kaç level lan? Vay!
Aa ayakla vur ayakla. Ez onları. Bak arkadaki de şimdi sinirlendi. Oy. Oğlum 400 ne lan?
400.
Sürü buff'ı veriyor demek ki.
Sana bir kafa sallasam.
Şöyle bir zıplayayım. Toplu vuruyor böyle.
Çal keke çal. Dağıt dağıt dağıt. Hepsini dağıt.
Ulan siz kimsiniz la? Affettim bir orduyu.
Git boyutumuza uygun olanlara da Devran. <laughs> Hah.
Gel buraya gel. Tam karşımdaki. Gel kendi boyutunla seviyelerinle kavuş.
Gel hele gel hele gel. Dur lan. Ne de şuna bineyim. Buraya gelin. Yanımıza keşke iki kurt getirseydik de cesetleri yeseydi. Oy 451 koyuyor bu.
Onunki biraz daha yüksek.
Hoş. Yatırma işlemi. Bu hayvan çok güzel odun kasıyor arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Harika bir odun kasma özelliği var.
Aynen çok güzel.
Hem odunları üstünde ağırlığını düşürüyor. Baksana abi kafa ata ata kimse bunun dibine gelmez ki. Aha sinirlendi bir de şimdi.
Çok fena vuruyor ya.
Vallahi ben burayı dağıtacağım şimdi.
Oho sen oraya
Gelen gelene. Bol bol da level kastırdım buna. Lan bize bir kurt bir şey lazım Devran. Bu etleri toplasın. Bu ne oğlum?
etrafta olaya oldu. Şu karşımızdaki
Dur ben bir tane... Aa! Seni takip ediyorum şu an. Kimi çıkartayım? Bu abi yer herkesi. Şu an aa baba arka bak arka bak. Şu an ne oldum baba baba. Şu an etim yok Devran. <laughs> İskelet olarak var.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar nasıl gidiyorum? Bak abi. Kaya kaya Devran. Kaya kaya geziyorum abi ortada. Heh, bu kameraya geçince gözüküyor da. Oy FPS'imi öyle bir düşürüyor ki. Hadi bakayım.
bir vuruyor bir vuruyor.
Sen de gel. Nereye uçuyorsun anasını satayım. Oo, buraları kan gölüne çevirmişsin Devran. Bu nedir kardeşim?
Harbiden full fiziksel hasara.
İnsaniyet öldü mü abi? İnsaniyet öldü mü abi? Seni de yiyek abi. Bir şey olmaz lan. 145 level mi?
Bir koydu 500.
Geliyorum o tarafa doğru.
Aha büyüyü sinirlendirmişsin herhalde. Oğlum artistik yapma lan. Yatın lan. Alın araya alın abi. Oy oğlum sağlam hasar atıyorlar ha dur. Abi senin leveline bir bakayım abi. 4 level atladı. Bunu hepsini de canavar. Bir de meyve de topluyor. Bayağı bir meyve de toplamış ha. Bak. <laughs>
Bak bir tane daha vur şunu.
Çok sinirlendi görüyor musun?
Bana 3 vuruyor ya.
Oğlum zırhlarımıza bak, zırhlarımıza bak, zırhlarımıza bak. Bu zırhlarla bize 3 değil 5 bile vurabilirler. Öyle güçlü zırhlarımız var ki bu hayvanlar şu an var ya. Yani kolay kolay bunlara hiçbir şey olmaz. Dur abi sen ne ayaksın? Bir dur.
Gel baba, gel baba.
Lan Devran dur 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 dur. Ya da dal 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 dal. Dal keke dal.
130 da var ama olsun.
Olsun abi. Olsun abi olsun. Çok güzel kafa atıyorlar. Baksana ve seri atıyorlar. 451 çaktım ona. Bir 400 daha. Bir 400 daha baba. Tayliko mu yiyor? Tayliko sen gel lan buraya. Sıfat manyak. Ver lan şunları. Oo 2 level iyi. 10 numara.
Şunları, hemen şunlara.
Alfa'yı senle öldürdük.
Haberi hube.
2 level almadın anasını satayım. Buna gel 2 level. <laughs> Nasıl bir saçmalık ben anlamadım ama. Harbiden alfa öldürdük. Adam level almadı lan. Dur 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 dur. Oy. Hayvana nasıl biniyorum bakın arkadaşlar. <laughs> Oyunun bug'ına bak. Oğlum yeter lan. Bu ne lan? Ne ara bunları öldürdün? Oha. Yeter yeter. İnsafsız yeter.
Vallahi harbi yeter.
Oğlum bir de şeyleri kesmişsin lan. Onları kesme demedim mi?
Neyleri?
Kastrosidesler var. Getir gel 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 eve doğru gel.
Gel bakayım buraya Mahmut.
Mahmut abi.
Mahmut abi, Mahmut abi çok sinirli ve kızgın.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirme vakti geldi. Bu bölümü burada bitiriyoruz. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.